Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman oynuyoruz ama bu deli. Bunun ikinci oyunu, yani komik montaj yapacağız. Bir önceki videoda da komik montaj vardı. Ee, bu videoda hemen <laughs> kapatabilirim, korkudan haberiniz olsun. Ko- korkan varsa videodan çıksın. Bu diğer oyundan daha korkunç. Oğlum inşallah zor diye ölmeyiz. Oğlum kamera koymuş. Aman Allah'ım. Gördüm onu, gördüm. Demin oradan geçti. Bakın geçiyor, bakın camdan. Camdan camdan. Oğlum bir ona ona karşılaştırayım mı? <laughs> Oğlum çok korkuyorum. Oğlum bu <laughs> korkudan altıma. Hocam hocam. Hocanın arkasındayız şu an. Oğlum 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 oğlum.
Hey guys. I found a Mosasaurus in front. Holy crap. It's huge. I have no idea why he died here.
Neyse reklam çıktı.
Ow. I have no idea why he
Oğlum <laughs> iyi ki de reklam çıkmış ya. Az kalsın korkudan bayılacaktım. Reklam ilk defa kurtardı be. Hmm. Bak gene gidiyor oradan. Bakın gene gidiyor. Tipsiz ya. Tam bir tipsiz. Ben okula girmeyeceğim çünkü az kalsın bayılıyordum. Aşağı Ferrari çalacağım. Aşağı Ferrari çalacağım. Ferrari. Ferrari'ye benzeyen arabayı çalacağım. Hocam, hocam oh çalsaydık iyiydi. Hocam evleri soyabiliyoruz mu harbiden? Ev soymayı deneyeceğim. Soyabiliyorsak yok artık derim. Hadi operasyon başlıyor. Tak tak tak. Oğlum tak tak tak. Oğlum kapıyı açın, baskan baskan. Neyse neyse neyse. Ha çöp odasının içine girebiliyoruz mu? Giremiyoruz.
Oğlum şuraya şuradan girelim. Arkadaşlar basketbol oynayalım mı harbiden? Kameraya gözükeceğiz ama. Hı. Komşu nerede? Çok fena korkarsam hmm, korkuyorum. Bilmiyorum nerede olduğunu da. Çok korkuyorum ama. Tek söyleyeceğim şey ise çok korkuyorum. Arkadaşlar videoyu hemen kapatabilirim, haberiniz olsun. La oğlum senin de. Oğlum bu dünyanın en kötü basketbol topu olabilir. Çünkü basketbol topu gol atmış. Gol! Neyse gol olmuş. Hocam keşke sizin okulunuz olmasaydı, okulunuz çok kötü. Hocam ben... <laughs> Hocam... Hoca ne mi geliyor burada harbiden? İki saat sonra. Bu arada gerçekten korkuyorum, o yüzden burada diyorum. Koş. Çıkmak istiyorum. Çık. Giresim hiç yok. Korkuyorum. Komşu nerede harbiden? Oğlum komşu nerede? Oğlum komşu nerede ya? Oğlum komşu nerede? Aha komşu. Ko <laughs> komşu dedim ya. Bu bizim deli komşu arkadaşlar.
O yüzden bir şey demeyeyim. Öğretmenim demeyeceğim. Komşu diyeceğim. Çünkü bu bizim deli komşu. Oğlum böyle buradan daha betermiş harbiden. Oğlum böyle buradan daha beter. Oğlum nerede? Yukarı mı çıktı o? Evet yukarı çıkmış. Güvendeyim hala. Oğlum ben gerçekten korkuyorum. Bu da etrafı dolanırım da. Bak. O. Komşu ne yapmış bakayım. Oğlum niye? Dur bir dakika. E, okulda iki kişi yazıyor. E, bir komşu var. Başka kim var? Oradan komşu geçiyor gördüm. Bir komşu var. Başka kim olabilir? Hocam bu çok gizemli. Oyun çok gizemli, haberiniz olsun. Çok gizemli. Bu ne? Oğlum ben dört tane elmayı topladım. Oğlum dört tane elmayı toplamayacağım. Bir şurada vardı, bir şurada vardı. Sanırım. Oğlum daha demin oyun bug'a girdi. Bakın uçma hilesi. İşte uçma hilesi. Uçma hilesi. Uçma hilesi. Uçma hilesi buldum. Uçma <laughs> hilesi buldum. Ay uçma hilesi buldum. Hadi uçma hilesi. Uçma hilesi. Oo, oh my god, uçma hilesi. Uçma hilesi. Oğlum harbiden girilmiyor mu? Oğlum bizim ayaklarımız nerede? Oğlum orada birisi mi? Oğlum komşu nerede? Aha. Bir daha komşuya yakalanacağım. Bir daha yakalanacağım. Bir daha yakalanacağım. Gelme. Kaçıyorum. Komşu geliyor. Buraya da gelmezsin değil mi komşu? Yup. Yuh.
Yo ana. Oğlum senin yapacağın işe. Eee... Birazcık küfür olabilirdi o yüzden. Oğlum adam ta şuraya kadar yakaladı. Yemin adam, yemin ederim adama fake atalım dedim, adam bana fake attı. Nasıl? Yo adam bana fake attı. Oğlum. Oğlum senin gibi öğretmen görmedim. Sen kö senin gibi kötü öğretmen görmedim. Balde bile senden daha iyi, haberin olsun. O sırada öğretmen. Ya lan sen kime diyorsun lan onu? Neyse. Onun komşu taş. Hocam bak. Burası benim mahallem. Siz buraya gelemezsiniz. Hep sizin gibi öğretmenleri yer yok. Onlar saman yiyor. Laf koydum ve öğretmene laf soktuk. Baba. Öğretmene değil de komşu attı. Oğlum bu stickman'e stickman'e başlayacağım he. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bye bye.